Bir zamanlar sevimli köyde yaşayan küçük bir kız çocuğu olan Ela vardı. Ela, kurtarma ve öğrenmeyi çok severdi. Her gün, okuldan sonra kütüphanelerde çalışırlar ve kitapların sihirli yıldızlarına dalardı. Bir gün, kütüphanedeki en eski kitaplardan birini keşfetti. Kitap tozlu ve eskiydi, ancak üzerinde altın yaldızla işlenmiş büyülü bir yaprak vardı. Yaprak üzerindeki yazılar, sihirli yapraklar, bilgiyi açan anahtar, başlığı altındaydı. Ela, merakla kitabı açtı ve ilk satırları okumaya başladı. Yazılar, sihirli yaprakların tüm birimlerini içeren gizli bir kaynak olduğunu anlatıyordu. Ancak bu yapraklar sadece özel bir öğrenci tarafından bulunabilir ve mevcuttu. Ela, bu gizemi çözmeye karar vermeliydi. Ertesi gün okula giderken arkadaşı Derya'yı görmeye gitti. Ela, ona sihirli yaprakları ve macerasını anlattı. Derya, heyecanla bu maceraya katılmayı kabul etti. İkisi de köylerinin dışında ormana doğru yola çıktılar. Ormana vardıklarında, önlerinde büyük ve eski bir ağaç oluşumları vardı. Ela, ağaca yaklaştı ve kitaptaki talimatları takip etti. Yavaşça ağacın kabuğunu çıkardı ve içindeki bir yaprağı ortaya çıkardı. Bu yaprak, sihirli yaprakların bir parçasıydı. Ela ve Derya, sihirli yaprakları kullanmak için yapraklar topladı. Yaprak üzerindeki yazıların kimliği görüntülendi ve iki rapor halinde tüm dünya bilgisi akmaya başladı. Tarih, matematik, bilim ve daha birçok konunun etkisine sahip oldular. Ancak bu bilgileri sadece kendileri için kullanmaktan vazgeçerler. Ela ve Derya, bilgileri paylaşmaya anlaşırlar. Köylerine döndüklerinde, sihirli yapraklardan öğrendikleri bilgileri diğer çocuklarla paylaşmaya karar verirler. Köylerine döndüklerinde, çocuklar Ela ve Derya'nın etrafına toplandılar ve sihirli yapraklardan öğrendikleri bilgileri dinliyorlardı. Herkesin bundan etkilendiği göz önüne geliyordu, büyük bir ilgi gösterdiler. Köydeki çocuklar artık daha fazla bilgi edinmek istiyorlardı. Ela ve Derya, her gün yeni bilgiler öğretiyorlardı, onları kitaplarına teşvik ediyorlardı. Köyleri, bilgi dolu bir yer haline gelmişti. Ancak Ela ve Derya, sihirli yaprakları kullanırken öğrendikleri en önemli şeyin paylaşmanın ne kadar değerli olduğu fark ettiler. Bilgiyi sadece kendileri için korumak yerine, başkalarıyla paylaşmak onları daha mutlu ve daha bilgili bir duruma getirmişti. Bir gün Ela ve Derya sihirli yaprakları tekrar ağacının içine koydular. Artık köylerdeki herkesin durumu değişiyordu ve sihirli yapraklara rastlanmıyordu. Ağacın kabuğunu geri yerine koydular ve ormanın derinliklerine doğru yol aldılar. Ela ve Derya, sihirli yaprakları ormanın derinliklerine geri bıraktıktan sonra sevimli köye döndüler. Köyleri, bilgiye aç bir yer haline gelmişti ve herkes bu yeni dünyadan ayrılmak için bir araya gelmişti.
Ela ve Derya, sihirli yaprakların gücünü keşfettiler, ancak en önemli bilgilerinin ayrıntılarını paylaşmanın ne kadar değerli olduğunu anlamışlardı. Artık köylerindeki herkes yeni bir bilgi için arayış içindelerdi. Ela ve Derya, bu macerayı asla unutmayacaklardı. Sihirli yaprakların gücünün korunmasını ne kadar önemli olduğu anlayabiliyorlardı. Ela ve Derya'nın öğrenmeye ve paylaşmaya olan tutkuları onları başka maceralara sürüklüyordu.